Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde DEM Partili belediye yönetimi tarafından işten çıkarılan belediye çalışanları kararı protesto etmek için su kulesine çıktı. Kulenin üzerinde fenalaşan işçilerden biri yüksekten düşme tehlikesi atlattı. İlginç olay Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde yaşandı. 31 Mart yerel seçimlerinde belediyeyi kazanan DEM Parti yönetiminde kısa sürede 10 kişinin işine son verildi. Belediye daha sonra da 4 kişiyi işten çıkarttı. Karara tepki gösteren 5 işçi belediyenin Destek Hizmetleri Müdürlüğü'ne ait yaklaşık 50 metre yüksekliğindeki su kulesine çıktı. Kulede Türk bayrakları sallayan işçiler karara tepki gösterdi. Olay yerine giden polis ekipleri işçileri inmeleri konusunda ikna etmeye çalıştı. Aşağı inmemek için direnen işçilerse haklarının geri verilmesini istedi. Protesto esnasında işçilerden biri fenalaşarak yere yığıldı. Yüksekten düşme tehlikesi atlatan Ahmet Yılan'a sağlık ekipleri müdahale etti. Sedyeyle indirilen işçi ambulansla hastaneye kaldırıldı.